Selam Büyük Galatasaray ailesi, Futbol Analiz bin dokuz yüz beş kanalına hoş geldiniz. Başlamadan önce bin dokuz yüz beş beğeni hedefimiz için desteklerinizi bekliyoruz. Bugün masada Atletico Madrid maçı var ama bu bir maç analizinden çok daha fazlası. Bu Galatasaray'ın Avrupa'daki misyonunun bir röntgeni. Kutlama yapmayacağız, öz eleştiri yapacağız teknik olarak. Hadi başlayalım. İşte her şey bu sazla başlıyor. Hani hep diyoruz ya, Galatasaray'ın Avrupa D N A'sı, işte bu D N A soyut bir kavram değil. Bu tamamen yüksek seviye maç tecrübesinin getirdiği psikolojik bir üstünlük. Ve bu kimlik sahada taktiksel disiplini ayakta tutan çimento adeta. Çünkü o sahada sadece on bir tane futbolcu yok, aynı zamanda o mental sertlik, o tecrübe de rakiple boğuşuyor. Evet, bugünkü yol haritamız bu. Performansı bu beş temel başlıkta metodik bir şekilde ele alacağız. Hızlıca bakalım ve devam edelim. Pekala, ilk maddeyle başlıyoruz. Avrupa misyonu. Yani bu maça çıkarken masada ne vardı, hedef neydi ona bakalım. İşte bu, on puan. Bu rakam bir temenni değildi arkadaşlar. Pazarlığa kapalı bir hedefti. İlk yirmi dörde adını yazdırmanın matematiksel karşılığıydı. Duygusallığa yer yok, bu net bir görevdi. Ve sonuç? Sonuç olarak görev tamamlandı. Evet, yolda can sıkan kayıplar oldu ama ana hedef, yani ilk yirmi dörde kalma görevi başarıldı. Açık konuşalım, sezon başında bize bu tabloyu verseler altına imzamızı atardık. Stratejik olarak hedef tutmuştur. Ama, işte bu ama çok önemli. Bu başarıyı tek başına ele alamayız. Geriye dönüp bakmamız lazım. Bakın şu tabloya, özellikle o Saint-Gilloise ve Monaco deplasmanlarında bırakılan puanlar, işte onlar gerçekten kahredici. O puanlar bugün cebimizde olsaydı çok ama çok daha farklı bir senaryoyu konuşuyor olurduk. Peki, gelelim işin saha içine, taktik tahtasına. Okan Hoca, dünya devi bir rakibi durdurmak için nasıl bir planla sahaya çıktı? İşte sistemin başarısını şimdi mercek altına alıyoruz. Bu sonucun temelinde tek bir şey var, mükemmele yakın uygulanmış bir low block, yani alçak blok savunması. Bakın, Atletico gibi geçiş oyununu, o dikey pasları en üst seviyede oynayan bir takıma karşı başka türlü duramazsınız. Bu bir taktiksel olgunluk göstergesidir. Bütün plan rakibe merkezde, hatların arasında nefes aldırmamak üzerine kuruluydu. Bir numaralı öncelik neydi? Merkezi kapatmak. Atletico'nun en tehlikeli olduğu o half space dediğimiz, yani stoperle bek arasındaki iç koridorları tamamen kilitlemek. Plan şuydu, onları istemedikleri yere, yani kanatlara oynamaya mecbur bırakmak. Kanatlarda daha öngörülebilir, daha az tehlikeliler. Ve bu görev sahada kusursuz bir şekilde yerine getirildi. Hatta şöyle esprili bir yorum var değil mi? Okan Hoca taktiği çözülmesin diye takıma top oynatmıyor diye. İşte bu aslında işin şakası ama özünde büyük bir gerçek payı var. Bu, maç öncesi hazırlığın ne kadar derin olduğunu gösteriyor. Rakip analistleri yanıltmak için asıl planı son ana kadar gizlemek. İşte bu tam bir teknik direktör zekasıdır, bilinçli bir hamledir.
Taktik tamam. Peki bu taktiği doksan dakika sahaya yansıtmanın bir bedeli var, değil mi? İşte şimdi o bedele, yani fiziksel limitlerin nasıl zorlandığına bakacağız. Maçın bir anı var ki, film orada koptu. İşte o altmış ile altmış sekizinci dakikalar arasındaki o boğucu sekans, rakibin bütün gücüyle yüklendiği o anlar, işte orada takımın kompakt yapısı, savunma direnci en üst seviyede test edildi. Blok esnedi evet ama kırılmadı. Bu çok kritikti.
Bu yüzden diyoruz ki bu sadece bir futbol maçı değildi. Bu resmen bir fiziksel savaştı. Oyuncuların ertesi gün rejenerasyon antrenmanına bile çıkamayacak kadar tükendiği bir mücadele. İşte modern futbolun geldiği nokta. Fiziksel talepler bu kadar acımasız.
Evet, buraya kadar her şey iyi, güzel, taktik, fizik. Ama şimdi madalyonun diğer yüzüne, en can sıkıcı kısmına geliyoruz. Öz eleştiri zamanı. Taktiksel başarının bireysel teknik hatalarla nasıl heba edildiğine bakacağız.
Bakın, iyi takımla elit takım arasındaki fark işte bu. O son vuruş anı, baskı altında o final aksiyonunu doğru yapabilmek. Bir tarafta stadyumu yıkan, maçı bitiren vuruşlar var, diğer tarafta ise bizim yaptığımız gibi topal ördek diye tabir edilen, kaleciye buyur al dercesine yapılan zayıf dokunuşlar. Bu üç puanı çöpe atmaktır, net.
Sadece eleştirmek olmaz, çözüm de sunmak lazım. Özellikle bu pozisyonları harcayan oyuncular için reçete belli. Ve bu pazarlığa açık değil. bir. Her antrenman sonrası ekstra bitiricilik çalışması. iki. Vuruş tekniğini otomatikleştirene kadar, yani düşünmeden yapana kadar tekrar. üç. En önemlisi, o yüksek baskı anında soğukkanlı kalıp doğru kararı verebilme yetisini geliştirmek. Başka yolu yok.
Şimdi kendimize dürüstçe şu soruyu soralım. Hedef Avrupa'nın zirvesi ise, bu seviyede böyle bir teknik zafiyetin affı olur mu? Bu kadar net pozisyonları harcamanın bahanesi olabilir mi? Cevabı ben vereyim. Kesinlikle olmaz, affedilmez.
Peki, tüm bunları topladığımızda elimizde ne kalıyor? Gelin son kararı verelim. Ortada ne var ona bakalım. Rakamlar yalan söylemez. Görevin yüzde sekseni, yani on puan hedefi tamam, bunda sorun yok. Ama o yüzde yirmilik kısım, işte o kaçan üç puan, yani gerçekleşmeyen potansiyel. Bizi bir üst seviyeye taşıyacak olan o yüzde yirmilik farkı maalesef teknik yetersizlik yüzünden sahada bıraktık.
Sadece biz değil, sahadaki oyuncu da aynı şeyi söylüyor. Bakın Uğurcan ne demiş? yüzde doksan dokuz bitiyordu, üç puanı kaçıran biz olduk. Bu her şeyi özetliyor aslında. Maç öncesi bir puana kimse hayır demezdi ama oyunun gidişatı bize resmen gel beni al diyen bir üç puan sundu. Alamadık. Sonuç olarak öz eleştirimiz net. Taktiksel olarak, sistem olarak Avrupa'nın elit seviyesindeyiz. Bunda şüphe yok. Zincirimiz çok sağlam. Ama o zincirin son halkası, o bitirici vuruş maalesef zayıf. İşte o zayıf halka bütün sistemin potansiyelini aşağı çekiyor. Bireysel teknik beceri bu taktiksel seviyeye çıkmak zorunda, şart.
Ve sizi bu soruyla baş başa bırakıyorum. Sadece yürek ve sistem bizi daha ne kadar ileri taşıyabilir? O son vuruşlardaki elit bitiricilik seviyesine ulaşamazsak, acaba potansiyelimizin tavanına çoktan vurmuş olabilir miyiz? Bu konu hakkındaki teknik yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.